İlk yarıyı iyi bir şekilde tamamladık. Üçüncü sırada. Hedeflediğimiz yerde tamamladık. İkinci devre için çok iyi hazırlanıyoruz Antalya'da. Çalışmalarımız iyi gidiyor. İkinci yarıda en iyi şekilde hazırlanıp şampiyon olmayı hedefliyoruz. İkinci yarı daha zor olacak bizim açımızdan. Çünkü işler daha da ciddileşecek. Biz ona en hazır şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz.
İlk yarıyı çok iyi bir şekilde bitirdiğimizi düşünüyorum. Kimsenin, daha doğrusu rakiplerin kimse bizi beklemediği kadar iyi bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum. Üçüncü sırayı bitirerek hedeflerimizin doğrultusunda iyi ilerlediğimizi söyleyebilirim. Şu an Antalya'dayız. Devre arası kampımız başlamıştır. Ortam güzel, hava güzel. İyi bir kamp süreci geçirip ikinci devreyi iyi başlayacağımızı düşünüyorum. Sezon sonu da inşallah hayırlısıyla başarılı bir şekilde bitireceğimizi düşünüyorum.